Allah bizi kader üzere yarattığını zaten delillerini vermiş. Kur'an ayetlerinde birçok ayetinde biz bunu görüyoruz inşallah Allah'ın belirtmiş olduğunu. Ve örneğin Peygamber Efendimizin hadisleri var. 1400 sene önce söylemiş olduğu sözler günümüze bakıyoruz. Ahir zamanda gerçekleştiğini görüyoruz. Allah'ın o dönemi yarattığı ve bu dönemi de bilerek yarattığı. Zaten kaderde olduğu çok açık belli. 1400 sene önce bu olayların gerçekleştiğini bir insanın biliyor olması mümkün değil. Allah'ın ilhamıyla söylediği çok açık inşallah. Allah o sözü söylettiriyor ve zamanı geldiğinde de gerçekleştiriyor. Kaderin çok açık delilleri. Kur'an ayetlerine bakıyoruz. Kur'an mucizelerini görüyoruz inşallah. Günümüzde ancak bilimle keşfedilmiş, bilimin sayesinde keşfedilmiş, ortaya çıkmış birçok delili Kur'an mucizesini görüyoruz. Biraz önce okumuş olduğumuz ayette Allah yedi gökten, yedi kat gökten bahsediyor ayetinde. Bakıyoruz günümüzde atmosferin yedi katman olduğunu görüyoruz. Ancak bu günümüz bilimiyle, teknolojisiyle ortaya çıkabilecek bir gerçek. 1400 önce Kur'an-ı Kerim indirilmiş olduğu dönemde bunun biliniyor olması mümkün değil. Demek ki Allah o dönemden zaten 1400 sene sonra olacak olayların, gerçekleşecek olayların bilgisini vermiş bize. Kaderin çok açık delili. Allah katında kader gerçekten yaşanmış, bitmiş. Bize Allah gösteriyor. Zaman yaratıyor dünya hayatımızda. İşte bir ömür veriyor insanlara, bir hafıza veriyor ve biz bunu görüyoruz, kaderimizi görmüş oluyoruz. Ama Allah katında Oktar'ın da belirtmiş olduğu gibi dünya hayatı da bitmiş. Biz daha doğmadan önceki olaylar yaşayan insanların hayatları da yaşanmış, bitmiş. Daha sonra yaşayacak olanların da hayatı yaşanmış, bitmiş. Cennet, cehennem, ahiret hayatı da yaşanmış, bitmiş Allah katında. Biz sadece onları zamana bağlı olarak yaşıyoruz. Allah bize bunları göstermiş oluyor. Şimdi aklı vicdanı olan insan bu gerçeği çok açık şekilde kabul eder. Ama kabul etmeyen insan da istese de istemese de Allah'a teslim olmuştur. Kaderi ben kabul etmiyorum, kader diye bir şey yoktur diyen insanın da zaten söylemiş olduğu bu söz Allah'ın onun kaderinde yaratmış olduğu sözdür. Allah, o insan yine kaderini yaşar. Eğer kaderi ben kadere inanmıyorum, kaderi inkar ediyorum diyen bir insan da kaderinde olan sözü söylemiş olur. Allah bu şekilde yaratmıştır. İman eden insan her şeyi Allah'ın yarattığını, her an yarattığını ve kadere teslim olacağını çok iyi bilir inşallah. Kaderin olduğunu bilir ama sebeplere bağlı olarak bir yaşam sürer. Allah bu kısa imtihan hayatında işte kişiye göre 50-60 sene, 70 sene, 80 sene o hayatında Allah'ın yaratmış olduğu sebeplere göre yaşar. Ama Allah'ın kaderinde 5 dakika sonrasını yaratmış olduğunu da bilir. Yine dünya hayatındaki sebeplere göre tedbirini alır, ona göre planlar yapabilir ama bilir ki her şeyin sonucunu mutlaka Allah yaratmıştır, yaratacaktır. Bakın Allah bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de yine örnekler veriyor. Hazreti Yakup'un Çocuklarını şehre gönderirken farklı kapılardan girmelerini söylüyor tedbiren inşallah. Ama sonunda da yine bunun kaderi asla değiştiremeyeceğini belirtmiş oluyor. Bakın ayette Allah şöyle buyuruyor. Yusuf Suresi 67, şeytandan Allah'a sığınırım. Ve dedi ki, ey çocuklarım, tek bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Şimdi tedbiren, değil mi, güvenlik açısından böyle bir söz söylüyor. Ben size Allah'tan hiçbir şeyi sağlayamam. Yani gideremem. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler de yalnızca ona tevekkül etmelidirler. Tamam, ben bunu söylüyorum ama Allah'ın kaderi neyse, ne olacaksa yine olacaktır. Ben sadece tedbiren bunu söylemiş oluyorum. Güvenlik açısından söylemiş oluyorum diyor inşallah. Ve Allah'a tevekkül ettiğini belirtmiş oluyor. Kadere tam teslim olmuş olduğunu belirtmiş oluyor inşallah. İnsanlar ne yaparlarsa yapsınlar asla kaderlerini değiştiremezler. Yine ayetlerde biz Kur'an'da Allah belirtmiş, bunları görüyoruz. Ali İmran Suresi 154'ü okuyayım inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra kederin ardından üzerinize bir güvenlik duygusu indirdi. Bir uyuklama ki içinizden bir grubu sarı veriyordu. Bir grupta canları derdine düşmüştü. Allah'a karşı haksız yere cahiliye zannıyla zanlara kapılarak bu işten bize ne var ki diyorlardı. Böyle bir grup var. De ki şüphesiz işin tümü Allah'ındır. Onlar sana açıklamadıkları şeyi içlerinde gizli tutuyorlar. Bu işten bize bir şey olsaydı biz burada öldürülmezdik diyorlar. De ki evlerinizde olsaydınız da üzerlerine öldürülmesi yazılmış olanlar yine devrilecekleri yerlere gidecekti. Bunu Allah sinelerinizdekini denemek ve kalplerinizde olanı arındırmak için yaptı. Allah sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Maşallah. Allah bir ortam yaratıyor, bir mücadele ortamı yaratıyor inşallah. Bu mücadele ortamında bir takım kişiler, işte müşrik karaktere sahip kişiler, münafık karaktere sahip kişiler o mücadele ortamından kaçınmak istiyorlar. Bunun için bir takım bahaneler öne sürüyorlar. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemine baktığımızda bazı savaşlar olduğunu görüyoruz. İşte kafirlerle, müşriklerle müminlerin karşı karşıya geldiğini, savaş ortamlarının olduğunu görüyoruz inşallah. Bundan kaçınmak için bahaneler uyduruyorlar. Ama Allah diyor ki sen bu savaşa çıkmasan dahi, istediğin kadar bahane uydursan dahi, şimdi savaşta öldürüleceğini, ölebileceğini düşünüyor, korkuyor. Ama sen diyor Allah, nerede olursan ol zaten ölmek senin kaderinde varsa, o gün geldiyse nerede olursan ol mutlaka öleceksin zaten diyor. O savaşta şimdi ölmesini düşünen kişi, ölmeyeceğini düşünen kişi evde oturduğu ortamda dahi süresi geldiğinde, o kaderi bittiğinde, hayata Allah'ın yaratmış olduğu imtihan süresi bittiğinde zaten öleceksin diyor inşallah. Asla ve asla kaderini değiştiremezsin diyor. Elhamdülillah. Şimdi diğer bir ayette yine Fatır Suresi 11'de Allah sizi topraktan yarattı, sonra bir damla sudan, sonra da sizi çift çift kıldı. Onun bilgisi olmaksızın hiçbir dişi gebe kalmaz ve doğurmaz da. Ömür sürene ömür verilmesi ve onun ömründen kısaltılması da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Subhanallah. Allah kaderinde kişi için ne kadar ömür belirttiyse.
50 yıl, 5 ay, 10 gün. O süre geldiğinde, o saat, o an geldiğinde mutlaka ve mutlaka ölecek inşallah. Allah kaderinde ne kadar bir ömür verdiyse onu gösterecek kişiye. Bu Allah'ın kaderinde belli. Daha sonrasında da eğer kişi yapmış oldukları dünya hayatındaki imtihanı Allah için yaşadıysa cennette yerini alacak ki o da Allah kaderinde bitmiştir. Cehennemdeki ise cehennemdeki yerini alacak. Allah cennet ve cehennemi anlatırken ayetlerinde, Kur'an-ı Kerim'de oradaki hayatın da yaşanmış ve bitmiş olduğunu aslında bize ifade ediyor. Yaşanmış olduğunu. Şimdi onlarla ilgili birkaç ayet okumak istiyorum inşallah.
O da çok büyük bir mucizedir.
Subhanallah.
Cehennemdeki konuşmalar var. Cennetteki konuşmalar var.
İşte onlarla ilgili evet ayet okuyacağım inşallah.
Evet maşallah.
Daha sonra konuşalım istersen.
İnşallah.
Kamer suresi 52'den 55'e kadar olan ayetler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların işlemiş oldukları her şey kitaplarda yazılıdır. Ne yapacaksa bu dünya hayatındaki imtihan süresinde yapmış olduğu her şey Allah katında yazılı zaten. Allah diğer bir ayette şöyle buyuruyor. Daha sonra söyleyeyim pardon inşallah. Küçük büyük her şey satır satır yazılıdır. Hiç şüphesiz muttakiler cennetlerde ve nehir çevresindedirler. Bakın Allah oradaki hayatı zaten anlatıyor. Orada bir yaşam şu an yaşadıklarını. Cennetlerdedirler diyor. Nehir çevresindedirler diyor şu anda. Çok kudretli mülkünün sonu olmayan Allah'ın yanında doğruluk makamındadırlar. <clears throat> Bakın zaten orada olduklarını Allah ayetlerinde belirtmiş oluyor. Cennetlerde olduğunu inşallah, cennette olduğunu.
Şu an.
Subhanallah şu anda 1400 sene önce Kur'an-ı Kerim indirilmiş ve aynı ayet var.
Şimdiki zamanda anlatıyor Allah, evet. Ama şu an bakın Allah oradadırlar diyor.
Evet. Subhanallah.
Yani şimdiki zamanda anlatıyor.
Evet, o ifade tam.
Şimdi bu çok önemli. Çünkü Allah katında zamansızlık boyutunda her şey. Yani bazı ayetler geçmiş zamanda, bazıları gelecek, bazıları şimdiki zamanda anlatılıyor. Şimdi şimdiki zamanda anlatılan ayetlere baktığımızda bizim için ahiret gelecek yani.
İnşallah.
Öyle değil Allah katında. O bizim için gelecek çünkü biz o bilgiye sahip değiliz. Gayb bilgisi bizim için.
Maşallah. Maşallah.
Allah sahip o bilgiye. Çünkü Allah yaratıp bitirmiş. Dolayısıyla Allah için gelecek değil o. Tek bir anda var. Yani bizim bütün geçmişimiz, bütün geleceğimiz, yani sonsuz geleceğimiz, bizim için gelecek olan sonsuz gelecek.
Subhanallah.
Mesela 700 katrilyon sene sonrası, 1000 katrilyon sene sonrası şu an var.
Tabii.
Yaşanmış ve bitmiş aslında. Allah yaratmış onu.
Allah'ın lafzında var o.
Ama bize o bilgiye sahip olmadığımız için, Allah'ın yarattığı ruha o bilgi henüz verilmediği için Allah tarafından bizim için gelecek oluyor. Yoksa Allah için gelecek yok. Onun için mesela Allah şimdi hep birlikte şöyle düşünelim. Biraz önce dedik Allah'ın iradesinin dışında bir irade yoktur. Çünkü Allah bizim kaderimizi, bizim geleceğimizi yaratıp bitirmiş. Yani biz o bilgi zaman vakti geldiğinde mutlaka o konuşmayı yaparız.
İnşallah.
Mutlaka o davranışta bulunuruz. Mutlaka o gerçekleşir. Şimdi cennette olan konuşmalar Gelecek olmasına rağmen olmuş bitmiş.
Şu an gibi.
Yani biz şimdi vakit geldiğinde o konuşmalar tahtlar üzerinde otururlar diyor. Şu an oturuluyor tahtlar üzerinde inşallah.
Evet.
Mümin olanlar tahtların üzerinde oturuyor. Mümin olmayanlar da, yani Allah'a karşı inkara sapmış olanlar da şu anda cehennemde varlar.
İnşallah.
İnşallah. Aynı zamanda şimdi bu tabi zamansızlık gerçeğiyle bu böyle olduğuna göre Hazreti Yusuf şu anda kuyuya indiriliyor.
Tabii.
Hazreti Musa şu anda sandığın içerisinde nehre bırakılıyor. Şu anda Firavun tarafından bulunuyor. Hazreti Nuh gemisiyle şu anda tufan var. Kavmi helak oluyor.
Şu an Kur'an ayetleri indiriliyor.
Şu anda Peygamberimiz Bedir Savaşı'nı yapıyor inşallah. Bedir Savaşı'nda mücadele ediyor sahabeyle birlikte.
Maşallah.
Çünkü tek bir anda yaşanmış hepsi. Tek bir anda yaşanıp bitirilmiş yani. Tabii biz bunu kavrayamıyoruz. Çünkü zaman boyutuna yaratıldığımız için zaman algısıyla zamanın dışındaki algının dışına çıkıp da yani onu kavramamız, Allah gibi bilmemiz olanaksız.
Zamana bağlıyız, doğru söylüyorsun.
Ama bu gerçek, mutlak bir gerçek inşallah.
İnşallah. Yine başka bir ayette Zümer suresi 68-73'te yaşanmış, şu an yaşandığını Allah adeta gösteriyor bize inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sura üfürüldü. Bakın o anı yaşıyoruz şu anda. Sura üfürüldü. Böylece Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde olanlar çarpılıp yıkılıverdi. Sonra bir daha ona üfürüldü. Artık onlar ayağa kalkmış durumda gözetliyorlar. Bakın Allah o an ortamı şu anmış gibi gösteriyor bize, anlatıyor inşallah.
Tabii gözetleyecekler demiyor Allah.
Gözetliyorlar. Evet, gözetliyorlar.
Gözetliyorlar inşallah.
Yer Rabbinin nuruyla parıldadı. Kitap kondu. Peygamberler ve şahitler getirildi. Hatta getirildi, kondu, yani geçmiş zaman.
Geçmiş zamanda anlatıyor Allah, evet.
Ve aralarında hak ile hüküm verildi. Bitmiş. Hüküm verilmiş.
Tabii.
İnşallah aralarında Allah kimin nereye gideceğini zaten belirtmiş.
Şimdi bazen anlamıyorlar ya, diyorlar ki biz hani şu an cennette, şu an cehennemde insanlar inşallah.
Tabii inşallah.
İnşallah umuyoruz ki Allah'ın rızasını ve hoşnutluğunu kazanmışızdır da Allah'ın cennetindeyizdir inşallah.
İnşallah, inşallah.
Umut ve korku arasında yaşamamızı istiyor Allah.
İnşallah. İnşallah.
Bunu umut ediyoruz ama Allah'tan çok korkuyoruz inşallah. Allah'ın sevgisini kaybetmekten, gazabına uğramaktan korkuyor insan inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Müslümandan istediği bu. Fakat bu olmuş bitmiş zaten inşallah.
İnşallah.
Bu tabi Müslüman o zaman kaderin konforunu yaşıyor. Hani şu soruyu soruyor bazen inanmayanlarda şöyle bir soru olabiliyor. Cehenneme atılan insanların hani suçu nedir gibi, haşa. Veya işte biz o zaman neye karşı sorumluyuz? Öyle değil. Ya bir kere sen üzerinde baskı hissediyor musun? Hissetmiyor musun? Hiçbir şekilde baskı hissetmiyorsun inşallah. Bu kadar.
Hı hı.
Zaten konu bu. Ama Allah yaratıp bitirmiş. Allah için sürpriz yok.
İnşallah.
Bizim için imtihan var. Yani biz bilmediğimiz için, o bilgiye sahip olmadığımız için.
Allah bize gösteriyor inşallah.
Ama o bilgi Allah katında Mutlak bir gerçek olarak var. Çünkü zaman mutlak değil. Zaman göreceli olarak bildiriliyor Kur'an'da. Sizi saymakta olduğunuz 50 bin yıl gibidir diyor. Allah katında bir gün 1000 yıl gibidir diyor. Allah zamanın göreceliğini bildiriyor ve bu ayetlerde, yani bizim için gelecek olan ayetlerde Allah biraz önce gördük, geçmiş zamanda anlatıyor.
Evet.
Kalkmışlardır diyor. Hüküm verildi diyor. Kitap ortaya yere kondu diyor Allah.
Hatta devamını okuyacağım.
Evet inşallah.
Orada da Allah, yani bu dünya sonucundaki o hüküm verilen kişilerin, bakın devamında şeytan Allah'a sığınırım. İnkar edenler, yani Allah için yaşamayanlar, Allah için çaba göstermeyenler, mücadele etmeyenler, Allah'ın dışında bir yol seçenler cehenneme bölük bölük sevk edildiler. Bakın bir sevk edilme olayı var, gitmişler cehenneme. Korkup sakınanlar da, Allah için yaşayanlar, Allah'ın kitabına, ayetlerine uyanlar, onun ahlakını gösterenler de cennete bölük bölük sevk edildiler. Onlar da cennetteler zaten şu anda. Yani bölük bölük bir sevk edilme durumu var. Yani şu an cennette yaşıyor. Allah bize gösteriyor. Kaderimizde, dünya hayatımızda ne yaşadığımızı, kişi şu anda neredeyse, cennetteyse neden cennetlik olduğunu görmüş oluyor dünyada. Şahit oluyorlar birbirlerine. Kardeşler birbirine şahit oluyor. İşte Müslümanlar, müminler birbirine şahit oluyor. Müslümanlar münafıklara şahit oluyor. Münafıklar Müslümanlara şahit oluyor. Herkes dünyada niye cennette veya niye cehennemde olduğunu görmüş oluyor. Allah göstermiş oluyor inşallah. Allah, herkes yaşamış, bitmiş Allah katında. Allah'ın hıfzında da tamamlanmış dünya hayatımız, cennet, cehennem tamamlanmış inşallah. Evet.